2008 yılında Antalya'da trafik kazası sonucu felç kalan ve Gülsüm Kabadayı tarafından ismi Umut olarak verilen gencin Samsun'da tedavisi sürüyor.
Yanına mı çağırdı?
Yoksa ne işim var burada? Oradan çıktık geliyoruz, ulaştık. Mektubu da verdik, gel dedi.
Neler söyledi? Görüşebiliriz.
Büyük şimdi görüşeceğiz.
Cumhurbaşkanı adayı ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan bir arabanın altında kalarak felç kalan Umut'un koruyucu annesi Gülsüm Kabadayı ile birlikte bir süre görüştü.
Oturuyor. Bak kim geldi. Bak baba geldi baba. Bak kurtuldun artık gerçekten. Allah razı olsun. Bir geri alalım. Keşke geri alalım. 7 yıl oldu. Bakıcılara bağlıyım. Ben işte devletim dedim size aldım. Romatim'e geldim. 7 aydır oradayız. Şu anda oturttular. Burada tedavi görüyor. Ama burada kalmak istiyoruz. Asla, asla. Şimdi bir de yağmurdan şey olsa oturuyor normalde.